Bugün tarlaya geldik bizim. Şimdi kış için e, Eylül'ün ortalarındayız. Birkaç kök bir şey dikeyim dedim. Dikim işini genellikle ağaçların altına yapıyorum. Çünkü e, bizim burası bahçe değil. Ağaçlık olduğu için e, her an e, tarlanın sürme işi olabiliyor. Ya da içinde e, farkında olmadan nasıl olsa ağaçlar diye yürünüyor. Yeni çıkan fidanlar e, ezilebiliyor ayak altında. O yüzden daha garanti olsun diye ağaçların altına dikiyorum ben. Hani ayak altı olmadığı için. Şimdi bu büyük kayısı ağacımızın altına, daha önce zaten orada kabak vardı. Şimdi şunları dikeceğim. Bakalım. Şöyle bu çapayı da yeni aldım zaten. Patlıcanın şey patatesin gözleri var. Bakın bir, iki, üç, dört tane burada gözü var. Burada da bir tane var. beş gözü var bunun. Bunu şöyle koyayım. Bunu biraz daha derine koyayım. Patates büyük. Üstünü kapattık. Buraya da patatesin bir tanesini atayım. Bunun da şurada bir, iki, üç gözü var. Şurada bir tane var. dört. Burada da var. Bakalım inşallah bunlar verir. Ben çok ektim buraya da. Birkaç tane olup kalıyorlar. Bak buraya da sarımsak düşmüş şimdi. Patatesi diktik böyle. Şunlar da kırmızı patates. Marketten almıştım, dikmiştim. Bunlar kalmış. Şimdi bu ikisini de dikeceğim. Şöyle. İnşallah bunlar da olur. Şimdi de şu sarımsakları dikelim. Şöyle. Aslında ben YouTube'da gördüm. Taşköprü'de sarımsağı hiç şey yapmıyorlar. Direkt yumuşak toprağın üstüne, buralara ayak değmediği için nasıl güzel kazılıyor. Direkt böyle yapıyorlar. Bunlar da çıkıyor da sonradan öğrendiğime göre sarımsak çok su istiyormuş. İşte her işin başı su, su hayattır deniyor ya. Aslında dünyaca suyun kıymetini bilsek hiçbir sorun kalmaz. Su olduğu sürece dünyada, ağaçlarda, bitkilerde, insanlarda hiçbir kıtlık görmeden yaşarlar. Şöyle.
İnşallah olur. Çok diktim de. Taze sarımsak olarak kopardık. Baş vermediler burada. Bir de yeterli gübremiz de yok. Aldık birkaç traktör. Ama işte yeterli yağmur ve sulama olmadığı için gübre eriyip bitkinin köklerine ulaşamadı. Hadi bereketli olsun inşallah. Şimdi buraya sarımsak, normal patates, bir de kırmızı patates dikmiş olduk. Böyle etrafını da düzgünleştireyim de. Şöyle buraya dikim yaptığımız belli olsun. Şöyle. Şu kabak da büyüyor ama yanındaki sararmış. Şimdi de başka bir ağacın altına bamya dikeceğim. Bugün tarlaya gittiğimizde oraya patates, normal patates, tatlı patates ve sarımsak diktim. Ama o sırada şarjım bitti. Bu tohumlardan da diğer ağaçların, her ağacın altına birer çeşit tohumdan ektim. Şimdi oraya hangi tohumları ektiğimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir ağacın altına fındık, fındık turp tohumu, başka bir ağacın altına normal tohum, normal havuç tohumu, başka bir ağacın altına gene kıvırcık marul tohumu, başka bir ağacın altına siyah turp tohumu, gene yedi kule cinsi geniş yapraklı marul tohumu. Bunlar hep başka başka ağaçların altına karışmasınlar birbirine diye. Gene beyaz turp tohumu, mor havuç tohumu, kereviz tohumu, kırmızı pancar tohumu, bamya ektim. Gene e, bamyanın belki zamanı değildir ama burada iklim sıcak geçtiği için şey yaptım, ektim oraya. Tere, bunun içinde roka tohumu var. Bu da maydanoz tohumu. Bu tohumlar genellikle küçük zaten. Şöyle göstereyim. Hepsi hemen hemen aynı boylarda. Ben bir tanesini göstereyim size. Bu kırmızı pancar tohumu gene biraz büyük yerlerine göre. Mesela şöyle. Kereviz tohumuna bakalım.
Bu da çok incecik. Yani e, çöl kumu tanesi kadar inceliği. Böyle kokulu tohumlarda pembe boya kullanılmamış koruyucu böceklere karşı olsun diye. Ama bazılarında kullanılmış. Onları bulursam göstereyim. Bunlarda da yok. Daha çok iri tanelerde. Mesela havuç tohumuna bakalım. Şu normal havuç tohumuna. Bu da aynı kereviz gibi. Küçük bir tohum. Zaten kerevizin yaprağı, maydanozun yaprağı, marul, e, kerevizin, maydanozun, havucun yaprakları aynı. Ben geçenlerde balkona havuç tohumu dikmiştim. Sizlere de e, onu önereyim. Bayağı çıktı. Havucu olmadı ama yaprakları çok güzeldi. E, ben onu maydanoz yerine salatalarda, e, börekte, patilada kullandım. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer balkonunuzda saksınız varsa havuç tohumu ekebilirsiniz. Yaprakları gerçekten çok lezzetli. Ve bayağı da ben kesiyorum dibinden makasla. Hemen büyüyorlar. Bakalım bereketli olur inşallah. Böyle ekmiş bulunduk. Şöyle. İnşallah çıkarsa sizlerle paylaşırım tohumlar çıkmış diye ya da meyve sebze vermiş diye. Hoşça kalın.